Merhaba arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Fenerbahçe kariyerimize FIFA 2022'deki devam ediyoruz yine kaldığımız yerden.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Diğer videoya bizim izlenmemizin üstünde tepki gösterdiğiniz için hepinize şimdiden teşekkürlerimi sunuyorum. Ve videolarımızı yeni izleyen arkadaşlar için bir şeyler söylemek istiyorum. Eğer bizi beğeniyorsanız cidden kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Sen konuş, ben maça başlayayım.
Hepinize şimdiden iyi seyirler dilerim. Görüşmek üzere.
Bu arada diğer videoda sen hep Ferdi'den bahsetmiştin, Ferdi'yi neden oynatmıyorsun diye. Bunda yedeğe aldım. Bakalım nasıl bir tepki gösterecek bana. Ben seni dinlemeyi seviyorum çünkü oyuncudan anlıyorsun yani, bir scout gibi. İrfan Can iyi girdi araya. Bu arada forması çok enfes değil mi ya? Değil mi? İrfan Can Özil'e verdi. Özil tekrar İrfan Can'a verdi. İrfan Can Özil'e açar mı? Özil'e açacaksın abi, Özil'e. Özil'e açacaksın.
Crespo da iyi aslında.
Ben onu oradan kesmek istemedim.
İşte oyunda küçük şeyler ama büyük şeylere sebep oluyor.
Filip Novak. Dimitris Mesut çok güzel çıktı.
Bu
Crespo. Buradan şut çıkar mı Crespo? Kaleci Munir. Kaleci Munir çok iyi. Yani fazla zıplamadı. Dikkat ettin mi? Zorlamadı şut kendisini.
soğukkanlı davranıyor.
Evet. Mesut.
Diğer kaleciler gibi 2 metre sıçradı.
Evet. Hani poz vermek istemedi aslında, öyle diyelim. Biz öyle diyoruz. Kim Min-jae.
Diğer takımın üstüne düşecek.
Dimitris Pelkas. Mesut Özil. Berisha'ya verdi. Berisha İrfan Can Kahveci. Berisha koşar mı?
Offside.
Bize de Berisha Osayi.
Offside mi ya?
Osayi Samuel. Dimitris Pelkas. Mergim Berisha.
Top ayağından çaldı.
Güzel bir şekilde. Filip Novak. Kamil Ahmet. Burada
Traore bir de diğer forvet.
hangisi? Oo, Kim Min-jae iyi geçti. Güzel geldiler ama
Hatay cidden iyi değil ya. <clears throat> Bence çok iyi.
geçen sezonda aslında santroforlar da iyiler. Bakma sen. Bu Penza'yı hatırlıyorsun değil mi?
Hı?
Bu arada tehlikeli geldi.
Bu arada seni zorluyorlar.
Evet, zorluyorlar, onu diyorum. Nazım yapma Nazım ya. Bu arada transfer arasında bir sağ bek düşünüyorum. Nazım'ın böyle...
Ama bu sefer yabancı yerlerden değil de Türkiye Ligi'nden.
Evet, ne düşünüyorsun? Tamam. İrfan Can. Mesut Özil Osayi'nin koşusunu gördü.
Mükemmel bir pas.
Osayi.
Osayi Berisha'yı düşünecek bence.
Osayi Samuel. Osayi açtı ortayı, Dimitris Pelkas.
Bu.
Ah be, ona gelmedi.
İşte gelmedi ki ne. Bak Q'yla da basıyorum arda arda. Nazım girmeye çalıştı araya. Crespo. Crespo Nazım'ın pozisyonunu kapatmaya çalışıyor. Kim Min-jae çok iyi girdi ama Attila Szalai tabii ki de.
Zalai.
Kapatır orada. Crespo. Osayi Samuel'i gördü. Mergim Berisha. Mesut'u çok güzel gördü. Tekrardan Mergim Berisha.
Vur be.
Osayi Samuel. Mesut Özil çok iyi girdi. Ortayı da tehlikeli açar Mesut. Dimitris Pelkas. Filip Novak.
Keşke bir içeri gelseydi.
Filip Novak. Hernan Crespo. Mesut'u görür mü? Görür.
Döndü.
Mesut oradan bir sürpriz çıkartır mı? Mesut Özil. Güzel de vurdum aslında ama öyle vurmasını istemedim. Attila Szalai. Mesut Özil direkten döndü.
İkinci direk bu arada.
Evet, Mesut Özil. Bu maçta hani arkadaşlar bu videodan önce Mustafa Mesut Özil'i kullanmadığımı söylemişti. Biraz onun üzerinden oyun kurmamı istedi. Mergim Berisha, Mesut çok iyi girdi. Bu da mı gol değil dedi be. 1-0. Mesut Özil hepsinde direğe takıldı. İki şutu da direkten döndü. Ve bunda golünü attı. Mergim Berisha çok iyi bıraktı aslında.
Gene ben
Hani şurada yine Mesut'u düşündüm ama evet tabii ki de.
üzümünü yiyorsun değil mi Mesut? Ben sana
Tabii ki de abi. Kaç gol oldu bu arada merak ediyorum.
bir bence dört mü?
4. Diğer maçlar hani kullanmadığımı iddia ediyorsun ama kullanıyorum Mesut'u. Tabii senin oyunculara bakış açın biraz daha farklı olduğu için ikimiz aslında orada farklı oluyoruz. Nazım, Osayi Samuel, Osayi Nazım'ı gördü. Mesut Özil. Mesut Özil, Mergim Berisha, Mesut, Dimitris Pelkas dönüp vurur mu? Dimitris Pelkas.
Tüh be.
Kaleci Münir çok iyi aktardı aslında topu. İrfan Can Kahveci. Hatay çıkamıyor. Alış şeklini gördün mü?
Evet. Gerçekten etkili.
Hatay çıkamadı bu arada, dikkat ettin mi?
Yani bence Mesut'u kullanmanın faydaları daha bence etkili oluyor. Çünkü takım her türlü oynuyor.
Evet. Evet fark ettim onu. Dimitris Pelkas Mesut'u gördü. Mesut çok güzel bıraktı İrfan'a. İrfan Can. İrfan Can çok iyi sıyrıldı. İrfan Can. Mergim Berisha içeri koşarsa attırır. Mergim Berisha!
Gol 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 gol.
Mergim Berisha bir asist bir golle oynuyor bugün. Ve güzel de bir şekilde ilerliyor. Gol krallığında acaba bu sezon ne yapacak Mergim Berisha? Şurada çok güzel bıraktım. Koşusunu ilk başta bekledim ama koşmadı. Gelişine çok iyi sert vurmuyor mu?
2-0.
Şöyle diyeyim. Yani Hatay normalde çok iyi bir takım. Bir de küçük takımların böyle hani oyunda bir şey de var ya. Bir anda sana ekare edebiliyor.
Ekarte edebiliyor. Evet evet. Onu biliyorum.
O olmadı. Yani şaşırttı beni.
Ben şöyle yapacağım. Ne dersin sen buna bilmem ama Özil'i çıkartacağım.
Özil'i çıkar bence.
Özil'le Kahveci'yi çıkartacağım bu arada. Ozan Tufan'ı alıyorum. Ferdi. İrfan Can orada daha net oynar ama işte Miaz Zayt'ı alayım mı? Enver Valencia mı? Çift santrofora döneyim mi?
Aynen ben.
Sağ santrofor. Mergin Berisha'yı da santrofor olarak alalım. Ve değişikliklerimiz böyle. Nasıl bir tepki gelecek bu değişiklikten? Filip Novak çok güzel bir müdahale.
Tebrik istedim.
Nice. Çok güzel bir müdahale. Öğrenmişim bir şeyler bence ya artık. Hernan Crespo. Crespo. Crespo bu arada iyi gidiyor. Mesut Özil. Mesut Özil Crespo'nun koşusunu gördü. O Dimitris Pelkas'a bıraktı. Dimitris Pelkas Novak'a bıraktı. Novak ortaya açar. Crespo'ya gelmedi. Dimitris Pelkas, İrfan Can, Mesut Özil.
Dön vur.
Osayi gördü.
Vur.
Osayi Samuel.
Hayır.
Organize bir atak. Organize bir şut.
Güzel bir şuttu.
Osayi gol olmadı. Ve Mesut Özil yerini Enver Valencia'ya bıraktı. Çift santrofora döndük. Offside.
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 Yemek diye düşündüm ya.
Böyle basit hatalara düşmemen gerekiyordu. Saçey. Hata çıkması lazım. Crespo, Ruben, Benzia, Traore. Çok güzel.
Bırakmaz.
Filip Novak. Filip Novak Ferdi'ye döndü. Ferdi'den tekrardan Mergin Berisha. Mergin Berisha. Fazla mı gittin?
Sanki son W fazla bastım.
Bırakmamam lazım Traore'yi. <laughs> Bırakmadım da. Gördün mü? Q'yle onu tuttum.
İtiraz ediyor bir de. İtiraz ediyor bir de.
<laughs> Atilla Zalai.
Hocam faul.
Hernan Crespo çok güzel bir bilek hareketiyle döndü. Mergin Berisha. Ferdi koşar mı? Koşar. O topu alır mı? Alır.
Valencia.
Enver Valencia arkaya bir ortaya açtım. Osayi Samuel.
Dön bir daha. Dön bir daha.
Bir daha ortaya açtım. Crespo.
Crespo'ya bak lan.
Oo! Gol geliyordu. Crespo. Enver Valencia. Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Bu takımın sistemi tek santrofor. Bunu anladım.
Evet onu anladım.
Ha?
Evet onu anladım zaten.
Dikkat ettin mi? Yani çift santrofor değil. Bir tane de OF olacak. Yani MO.
Mesut zaten var.
Aynen. Mergin Berisha.
Vur.
Çok iyi döndü Mergin Berisha. Yapma abi bunları be. Mergin Berisha.
Attila Szalai.
Vermez onu.
Hernan Crespo. Crespo'dan Ferdi'ye. Ferdi Mergim Berisha'ya.
Çok güzel abi.
Mergim Berisha Ozan'ı. Ozan'dan Hernan Crespo. Ayağının içiyle kaleci Münir. Çok iyi bir kurtarış. Çok çok iyi hem de enfes bir kurtarış. Arkada bıraktı topu.
Mükemmel bıraktı lan.
Of be! İstediğim olmadı. Onu istemedim.
Top burada daha mı güzel?
<laughs>
Bir de oyuncuların ayağına yakışıyor bak bu top.
Filip Novak. Filip Novak o Ferdi miydi? Ozan Tufan. Enver Valencia'yı gördü. Enver Valencia. Çok güzel bıraktı Crespo'ya.
Dön.
Crespo'dan Ferdi.
Ferdi döner vurur.
Ferdi. Ferdi ayağının içiyle Münir.
Var abi.
Çok iyi kurtardı Münir.
Ferdi'de var bir şeyler.
Az öncekini yapayım mı yine?
Fark etmez.
Hernan Crespo.
Bence dön. Direkt vursana bir de böyle açtığında.
Direkt evet. O biraz daha net olacak sanki. Crespo. Hadi oğlum.
Sabah Zalai içeri devam ama.
Attila Szalai. Kapatın orayı. Gol yemeden gidelim buradan.
Bence Sangari'yi bırakma ya.
Nasıl?
Sangari iyi aslında.
İstediğimi veremiyor. Hani bir Rıdvan'a bir Boğa'ya alıştığım için biliyorsun ki çok güzel sıyrıldım Ferdi.
Oo, Ferdi işte.
Berisha'ya bıraktı. Berisha, Enver Valencia, Ozan Tufan, Ferdi aldı.
Dön Ferdi'ye. Dön vur buradan.
Kanada, Ferdi'ye tekrar verdim. Oradan bir sürpriz şut çıkar mı? Kaleci Münir. Kaleci Münir. Ve maç bitti. 2-0.
Neredeyse.
Net bir skor. Novak.
Daha devam eder. Vur buradan Lichtsteiner.
Ferdi. Ferdi. Ferdi vur oğlum. Ferdi!
Çok içine vurduğu için fazla veremedi belki.
Ferdi Kadıoğlu etkisini gösterdi. İlk maçta peki bundan sonraki maçta bir ödül olarak ilk 11 başlatayım mı?
Olabilir.
Ne dersin?
Normal teknik direktörler böyle yapıyor zaten.
Pelkas'ı keseyim mi?
Kesme. Bende de Avrupa Ligi maçı varmış zaten.
Avrupa Ligi tehlikeli. İkinci yarıda alayım bence.
Bence oynat.
Ferdi mi?
Ferdi'yi oynat.
Tamamdır.
Süpersiniz hocam demiş bak sana çocuk.
Seni dinleyeceğim. Dimitris Pelkas, Ferdi'yi alalım.
Bir de yani Kadıoğlu takımda şu an <clears throat> önemli bir yere, evet.
Potansiyeli yüksek oyunculardan bir tanesi.
Bir de önemli bir yere sahip.
Bu arada ilk maçı berabere mi kalmıştık?
Bence yenmiştin ya.
Evet yendik pardon.
3-2 yenmiş.
4-2 Enver Valencia'nın son dakikada attığı.
4-2. Ben sana pasını vermiştim. Aynen.
Evet. Ve Frankfurt deplasmanında oynuyoruz. Yani Crespo,
Ferdi Kadıoğlu.
Ferdi, Ferdi içe girmeye çalışıyor. Mergin Berisha. Mergin Berisha.
Biraz sen öldürdün.
Evet, orada biraz dönmek istedim aslında. Ferdi kesmesi lazım onu. Filip Novak kötü pas verdi.
Zaten kestilerdi.
Kötü pas tercihi kötüydü şimdi onun.
Evet. Ama Frankfurt bir Alman olarak güzel oynayacak. Direkt çıkar.
Altay çok iyisin be Altay. Oh! <laughs> Çok güzel kurtarmadım ya. Mesut Özil. Mesut Mergin Berisha'yı görür. Mesut içe girmen lazım abicim. İçe de girdin. Mergin Berisha, Mesut Özil çok iyi sıyrıldı.
Koş. Koş dur.
Çok güzel sıyrıldı. Buna bir asist yazar mı Mergin Berisha?
Ferdi koş Ferdi.
İrfan Can, İrfan Can.
Ferdi dön.
İrfan buradan şutları sever.
Osayi Samuel ya.
Karşıladılar. Osayi. Osayi kanada dönerse güzel olur.
Keşke dönüp vursaydım.
Sağ ayak ya. Onun böyle biraz şutları hani yapabilir mi diye düşündüm aslında.
Yapabilir ya. Sağ ayak golcüler oradan daha etkili vuruşlar yapabilir.
Osayi çok iyi yetiştin Osayi oğlum. Çok çok güzelsin hem de.
W vermiyordu.
Abi ama yani
W verirsen de öne bas, anlatabildim mi? Yana basma. Taca çıkıyor.
anladım. Anladım. Biraz daha koştur diyorsun yani.
Evet.
Oo, Puki.
Pukki.
Gol gelecek, dikkat etmem lazım. Nazım kapat kanadı. Kostić. Nazım iyi engelledi Nazım. Kim Min-jae'ye dön. Rahat çıkalım. Kim Min-jae'nin oradan bir pas verir mi Osayi'ye? Osayi'yi indirdi. El kimden?
Nerede o? Onlardan.
Çok güzel. Mesut Özil. Mergin Berisha. Mesut çok iyi pas bıraktı.
Vur direkt.
Osayi Samuel vurdum ama niye öyle vurdu?
Havadan geldiği için direkt. Bir de oyuncu itip kalktı ya kendini.
Mesut'un verdiği pas da güzeldi.
Hı?
Oo! Puki.
Çıkar biraz. Hatta çıkarma.
Puki Altay. Yapma abi. Yapma abi ya. 1-0 geriye düşüyoruz ya.
Sağlık olsun.
Mesut Berisha'yı gördü. Berisha çok iyi kaydırdı. Mergin Berisha.
Ver. Ver.
Faul olması lazım artık.
Ver.
Ver yani.
Verdi ama sen devam ettin mi?
Kim Min-jae kapatırsın o kanadı. Kapatırsın dediğim kanattan adamlar elek gibi geçti. Nazım Attila Zalai.
El var.
Yok, temiz pozisyon. Mesut Özil Mergin Berisha'yı gördü.
Sakin çık.
Mergin Berisha Osayi Samuel'in koşusunu görür mü? Osayi almadan alıyorlar ya.
Boyları çok yüksek bunların bir de. Sınavcılardan biraz daha yüksek.
Bir tık. Evet.
Yani hepsi Zalai ile eşit neredeyse.
Evet evet.
Çünkü santraforların boyunu da gördüm.
Kim Min-jae? Alırsın o topu. Zalai bırakma abi. Lütfen bırakma.
Evet.
Lütfen abi. Lütfen. Kim Min-jae gir araya.
Hadi.
Çok güzel.
Güzel çıksan pozisyon olabilir.
İrfan Can.
Hızlı olduğu için dakika.
Hadi. Hadi.
Crespo.
Koş.
Crespo oradan koşar. Yardırır mı? Yardırır.
Ya.
Osayi'yi gördüm mü? Yine gördüm. Ortaya açtım mı? Açtım.
Ver içeri.
Mergim Berisha.
Neden? Neyse vermiyorsun ki birazcık daha.
Mergim Berisha. Frankfurt'un atağını izleyeceğiz.
El var hocam, el var.
Puki.
O nasıl bir top kontrolü yemin ederim ya.
Novak. Ah be Novak. Ah be Novak. Attila Szalai bırakmaz.
Zalai bırakma. Adama bırak. Oha. Abi oha.
Abi ekstrem bir gol değil mi o?
Evet.
Yani başkasını atmazsınız, bana mı atıyorsunuz? Ben anlamadım ki. Mesut Özil.
Bence çok Osayi'yi kullanıyorsun. Hiç Ferdi'yi kullanmadın.
Tamam.
Ben vur işte, ilerle vur. Artıya gidiyorsun neden?
Ekstraya gittim, evet. Ekstraya gittim orada. Farkındayım ben de. Attila Szalai. Kes abi onu, kes. Kes. O golü atan kim? Çağırın bana. Ya çabuk yanıma gelsin o.
<laughs>
Kariyerinde böyle bir golü var mı? Güzel golü var mı? Hatta sormak isterim. Novak.
Hadi ilerle. Zaten maç bitecek büyük ihtimal, uzatma vermedi.
Ah be. Ferdi'nin kanadını kullanacağım ya.
Hiç kullanmadım ki zaten. <laughs> Hep Osayi.
Kullandım ama.
Osayi kullanmıştım.
Ama pozisyon gereği hep öyle gittiği için. İkinci yarıya 2-0 geride başlıyoruz ama bence yenebiliriz ya. Hani galibiyet değil de beraberliği yakalayabiliriz.
Yakalarsın sonra da bir 4-2 yaparız gene. Ama Kostic hayvan gibi ilerliyor.
Yani bu adam olduğu sürece yapamayız. Oo, Filip Novak çok iyi ayağını uzattı.
Şimdi Jeff bırakmaz. Şimdi sakince çık.
İrfan Can.
Biraz paslı oyna. Hadi.
Çok güzel bıraktı Mesut'a. Osayi koşar mı? Çok güzel de koştu. <laughs>
Ya.
Ama koşan bir tek o yani. Ferdi koşmadığı için vermedim.
<laughs> Adam belki top atsan koşacak.
Tamam lan. <clears throat>
Ama yani şimdi bak Ferdi'nin ilk maçları, bunu da düşünmen lazım.
Keselim orayı. Hadi. Hadi abi.
Bak.
İçe girsin. Szalai çok güzelsin. Ferdi ile çıkalım. Temiz çıkalım Ferdi ile. Çıkalım dedikten sonra pas verme.
Bayağı çıktınız şu an. Bir gol atıyorsunuz.
Evet.
Bakın kaledesiniz.
Hatta gol vara gitti yani fark ettiysen.
Bence oyuncu alamaz o topu oradan gelip de. Novak vermez.
Ya alırsa artık yani bırakırım maçı. Ciddi anlamda bırakırım.
Ferdi Kadıoğlu. Bak cidden kullansan var ya, bir Yunus kadar var o da.
Diyorsun.
Kullanmadığın Yunus kadar var.
Kullanmadan Yunus kadar. Ah. <laughs> Ferdi. Hadi Ferdi. Beraberlik golünü yazar mısın Ferdi? Ferdi! Ferdi Kadıoğlu.
Beni yine mutlu çıkardı bebeğim.
Attila Szalai öyle.
Vur direkt.
Nazım vurdu. Vurmasa daha iyi. Vurmasa daha iyi.
<laughs>
En son kale direklerin orada. Enver Valencia zamanı geldi değil mi?
Rossi, Pelkas'ı mı alayım?
Aa, fark etmez.
Ya da kesmeyeceğim Ferdi'yi ya. Rossi sen şuraya git. Osayi çok fazla oynadın sen yeter.
Offside oynamayacağım bekliyorsun. Attığı pası gördünüz mü?
<laughs> Olabilir, pozisyon geriye attık adamı. Atmıyor mu?
Bayağı offside'a düştü zaten. Traore, Traore. Bu yabancıların Traore isimleri kaç tane var ya?
Abi <laughs> Efe Valencia neden böyle bir şaşırttın beni yani?
Hala değiştirme şansım var ya. Pas attığında oraya gidecek diye bir şey yok. En son tuş belirliyor zaten hangisine basarsan.
Zalai. Çok iyi. Crespo hadi.
Valencia çok sprinter bir oyuncu ha. Onu kullan bence. Yani aralarda böyle.
Kullanacağım da koşmuyor yani.
<laughs> Evet.
Yılan dansı.
Solucan
Daha Kamada'yı almışlar. 2-0 yeniler, daha adamı almışlar.
yenmesinler 3 atarlar. İlk yenilgimiz olacak kadar uzun zamanlar beri. W'ye bastın da kaleciyi çıkartsana.
Çıkmıyor. Zorladım. Çık dedim çıkmadı.
<laughs> Sağlık olsun. Bu maçta böyle olsun. Zaten
Ama yenilgi hakkım değil. Onu söyleyeyim yani. Şike var bu olayda.
ya ilk başlarda <laughs> güzel vurdun ama sonra bozuntuya gitti.
Abi zaten maç süresini kısalttık. Hep kornerle geçecekse niye oynuyoruz ki?
Sangare de bıraksın adam vursun direkt beleş pozisyonu.
Ya abi niye böyle kötü pas atıyorlar?
Boş ver, sakin ol, relax ol.
Ama passız yani bu kadar kötü atamaz yani. Bilgisayar bile onlardan daha iyi atıyor.
Aha vurur. Bir de pas veriyor.
Hadi
Vurur. Abi siz oynuyorsunuz zaten. Biz size pas verelim, siz oynayın diyorsunuz. Rode bu arada çok tehlikeli. Derken Kamada Mamada yaptı ve Kamara yaptı.
3-0. Sağlık olsun.
Ve ilk
Şeref golü atalım mı? <laughs> Ona da bırakmayacağım. Yani oğlum harbi var ya, ikinci maçta göreceksiniz lan siz. Hayatımın şokunu yaşıyorum şu an. Gördün mü bir Avrupa Ligi maçında bu kadar gol yedi mi? Abi ölümünü oynayın, ölümünü ölümünü, öyle olmaz. Tank, top, tüfek ne varsa getirin. Gidin ligde Bayern Münih'e de böyle oynasanız da size sorsun. Altay hele şükür abicim. Kalede miydin sen? Aa, Altay kaledeymiş.
Abi bu işte ya.
Evet. <laughs> Kesinlikle bu. Yani çok emin yani, eminim bu yani. Abi bu ya. Buna ya bu videoda gerçekten beni çıldırttılar ya. Tüm takım çıldırttı beni yani. Abi ona da vurdurun, öyle olmaz. Altay hiç tepki bile vermiyor. <laughs> Zaten ne yedik hocam diye bir şey olmaz diye. <laughs> Yeter diye böyle. Ne olacak ki diye. Neyse arkadaşlar, bu maç nazar boncuğu olsun kariyerimizin. Yani es geçin burayı. Fenerbahçe kariyerimizin, videomuzun sonuna geldik. Son Avrupa Ligi maçında eğlendik demesek de yani güzel geçti aslında. Eksiklerimizi gördük en azından. Ben oynarken eğlendim, biz sunarken eğlendik. Umarım siz de izlerken eğlenirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İyi seyirler diliyoruz.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Buraya kadar izleyen bütün herkes için teşekkürlerimi sunuyorum. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Görüşmek üzere.